Kamyon minder savaşı devam ediyor. Sen geberteceğim ula. Ne gebertirsin? Şimdi göreceksin. Aa! Hoş geldiniz amına. Lan ben oradan buraya nasıl ışınlandım? Fatih Sultan Mehmet diye bağıran arkadaşlarıma, kayacak taşırımda tasak elması sıvı diye bağıran arkadaşlarımla abone olursa çok sevinirim. O zaman videoya geçelim. Ne bakıyorsun da? Arkadaşlar videomuzun konsepti boş işler yapma. Ne kadar boş iş varsa bulup onu yapıyoruz arkadaşlar. Kalk kardeşim kalk, o zaman başlayalım. Bir balon sektirme yarışı. Ulan böyle boş iş olmaz. Hadi bakalım. Evet. Hadi. Hadi. Hadi evet. Evet. Hadi yerde değil. Kafayla çok güzel. Gel buraya. Hadi. Hadi. Evet. Evet. Devam. Evet. Evet. Hala hala düşürlerim. Evet. Hadi. Allah rahmet eylesin. Neyse devam edelim. İkinci boş işimiz yastık dövme. Sen de benim için bir yastık. Yok seni sonra gömeriz. İngilizlerde. Ay birazcık uzanayım. Ah. Ah. Televizyon neden açık değil? Öf, neyse açayım şunu. Türklerde. Birazcık uzan. Hayırdır lan sen bana dudak mı? Hayırdır lan oğlum, hayırdır. Hayırdır oğlum. Hayırdır lan oğlum bak. Aa düz durdu. Allah! Arkadaşlar bu arada 2 dakika videoya bırakmak istiyorum. Videomuzun sponsoru olan balonu herkes her bakkal ve marketlerden alabilir. Ve çok eğlenceli baksanız. Geri zekalı. Evet, üçüncü boş işimiz bir reklam yapmak. Az önce balon reklamı yapmışım da yine yapacağız. Dedesizdedeler.com. Eğer siz de dedesiz bir dedesiniz, hemencik dedeli bir dede olmak için dedesizdedeler.com'a başvurabilirsiniz. Ve küçük bir miktarda para yatırıp hemencik dedeli bir dede olabilirsiniz. Hadi bu indirim fırsatlarını kaçırmayın. Dedesizdedeler.com. Bir daha böyle bir iş yaparsam adım... Bir dakika az kalsın gerçek adımı söyledi. <laughs> Adım OnurAmurda olmasın ya Allah'ım ya Rabbim. Dördüncü boş işimiz bana abone olmamanız. Şaka yaptım tabii ki de. Dördüncü boş işimiz de arkadaşlar güzel bir resim çizme. Tabii bunu hepimiz yapabiliriz ve onu Boyama. Başla kardeşim, başla. Evet arkadaşlar, resmimi bitirdim. Dünyanın en boş kişisi olarak sayılabilirim. Eğer anlamadıysanız kanala abone olun. Anladıysanız da olun. Hadi sağlıcakla. Yok lan, daha video bitmedi, pardon. Beşinci en boş işimiz bilgisayar kapalı. Bu sesleri duymak da zaten boş bir iş. Dördüncü boş işimiz klavye bilgisayar kapalıyken klavye ve fareyle oynamak. En boş şey bu oğlum. Abi Efe kayarsın oğlum. Tamam, öldürdüm bilgisayarı, hadi gidelim. This is dead. Bir dakika, ne yapıyorum lan ben, hakikaten alıştım lan buna. Ulan 4 tane boş iş yaptık. 3 dakikadayız, bu ne Allah'ım yarabbim. O zaman kısa bir sohbet olsun o zaman. Kalk kardeşim, kalk. Merhaba kardeşim. Merhaba abi. Bak şimdi genelde her biriyle konuştuğumda onu mezarlık ediyorum. Mesela arkadaşlar Popit'i bilmiyorsunuz ama Popit'i de öldürdüm. Yazık ona. Abi ne diyorsun? Sus, sus, ses ol. Ses ol, seni de öldürürüm. Seni de öldürürüm bak, ses ol. Ses ol. Ses ol. Ses ol. Evet arkadaşlar, önceki resmimiz bizde ayrılmak zorunda kaldı. Kesinlikle, kesinlikle yani bu hayat <laughs> ayrılmadı yani, ne hayatı yani bu işler. Ne diyorum ya ben. Bu da yeni resmi. Arkadaşlar şaşırtıcı bir şey söyleyeyim mi? Bu öbürkünden daha uzun sürdü yani. Bunun amacı ne biliyor musunuz? 4 saat oyunda kalınca ben. Seni de kardeşinin yanına gönderiyorum. Dur sen dur. Diğer bir boş işimiz cüzdanımızdaki tüm paraları havaya atıyoruz ve sonra tabii ki de biz topluyoruz. Allah'ım yarabbim. Kalk kardeşim kalk. Kaptım cüzdanımı. Şimdi oturalım şöyle. Şimdi hadi bakalım cüzdanımda kaç para varmış. Şunu oturtabilirim. Yok, oturamıyoruz. Elimde tutacağım. Bir elle de yapmak zor iş. Cebimde para yok. Bu cebimde para yok. Burada benim Koko kartı ve Kidzania kartı. Bu ne lan? Evet, para yok. Lan para içmiyor. Ha, biraz para buldum arkadaşlar. Bunlar da geçersin. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane para havaya satacağız. Hepsi de sahte. <laughs> Arkadaşlar şimdi paraları atacağım. Cüzdan çık oradan oğlum, sen de öleceksin. Seni de arkadaşların yanına yollayacağım Allah'ım yarabbim. Evet.
Sanmıştım güzel bir görüntü oluşur. Kıyamet görüntüsü oluştu. Büyüyünce kendime bir hizmetçi tutacağım ya. Vallahi bile bu video işleri gerçekten de ortalığı çok dağıtıyor. Allah'ım yarabbim, bunları şimdi düzene koyması var ya. Ben 80 dakika sonra geliyorum arkadaşlar. Şarjımız 20... Ne diyor? Şarjımız 28. YouTube'da her zaman zirvedeyiz. Şarjımız 36. Amcam bize gelirken yolda kaldı. Ulan zaten karıştırıyorum, beceremiyorum valla, kendimi rezil ediyorum, bu tekelemeleri bir daha söylemeyeyim. Evet arkadaşlar, kaçıncı bilmiyorum artık, Allah bilir. Boş işimiz çantayla Star Wars oynama. Ya da Osmanlı desek daha mantıklı. Şunun uzunluğuna bak. Bitmiyor yani. O kadar yani, kesinlikle döndürüp dolaştırmıyorum ki yani. Kesinlikle yani. Ne alaka arkadaşlar, ne diyorsunuz, o kadar uzun yani. Allah'ım yarabbim. Son sözlerin nedir? Benim kitabımı bitir. Geber lan, geber geber. Kan doldu lan, ben gidiyorum. Kanlarını da sayfa o kadar fakirsin yani, Allah'ım yarabbim. Cilveli oynanayda, aldım seni anlamaya ben nanayda. Cilveli oynanayda, nanay nanay nanayda, nanayda nanayda, cilveli oynanayda. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün camdan atlayamıyorum çünkü gece korkarım, altıma sıçarım. Kesinlikle. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda kendinize iyi bakın. Balon gibi olmak istemiyorsanız videoya abone olun ve like atın. O zaman hadi sağlıcakla. Bu sefer de kendimi odadan atayım.